Selam. Ee, konuşma yap diyorlar ilişkiler hakkında e, yayınlarda. Ben e, üç dört yayın ilişki hakkında, ilişkiler hakkında e, konuştum. E, şimdi yine her gün yaparım çünkü her gün yayın yapıyorum ama konuşma yapacak e, gücüm yok çünkü midem bağırsağım hastalandı. Biliyorsunuz ben kendimi yatağa bağlı, kanepeye bağlı e, hayatımı sürdürmekle e, yetinmem. E, yani dinamik bir insanım. Kendimi yani öyle kısıtlamam. Yatağa bağlı kalayım, kanepeye bağlı kalayım. Öyle değil yani. E, yani hastayım. E, bu hastalığım konuşma yapmamı falan kısıtlar. E, o yüzden de yayınlarda konuşma yapamıyorum. E, kısaca ilişkiler hakkında şunu diyebilirim ki ilişkilerde e, kaybetme korkusunun olmaması bilinci e, çok önemli. Kaybetme korkusunun olmaması bilincine de şöyle geleceğiz ki o ilişkini tasarlayanın, oluşturanın, yaratanın, evre evre geliştirenin, bir evreden diğer evreye götürenin o olduğunu, ya yani ilişkide olduğunuz kişi olduğunu ve siz olduğunuzu düşünürseniz, yalnız o olduğunu düşünürseniz kaybetme korkunuz olacak. Yalnız e, bu ilişkiyi tasarlayanın, oluşturanın, yaratanın, e, evre evre geliştirenin, bir evreden diğer evreye götürenin yalnız o olduğunu düşünürsek sen ve ben, e, yani ilişki kurduğumuz kişi olduğunu düşünürsek o zaman kaybetme korkumuz olacak. Biz kaybetme korkumuzun olmaması bilincine gelmeliyiz ilişkilerde. O yüzden odur ve benimdir. Yani odur ve sensindir. Bye bye.